Kanka mesela selamünaleyküm agam. Sen de mesela öyle az önce küfür ettin ya, kaba konuştun benim kardeşime, arkadaşıma karşı.
Oo.
Sen mesela neye güveniyorsun da benim arkadaşıma böyle kaba konuşuyorsun?
Bakıyorum kimse yok yanımda. Bir ben varım ya.
Kanka saçını bile jöleyle ayakta tutuyorsun. Sen nasıl ayakta duruyorsun kardeşim?
Allah Allah.
Seni var ya o indiğin mahallelerde eksiltirler. Sen öyle bir pozisyona düşersin.
Allah Allah.
Sonra da vallahi öyle bir duruma, sana bir şey diyeyim mi?
Ciddi misin?
Öyle üzgün bir duruma düşersin ki kardeşim. Vallahi biz senin yerine üzülürüz. Ama elimizden de bir şey gelmez. Öyle bir duruma sokarlar seni.
Oo.
Oo.
Helal olsun ha, yaparsın nasıl? Lafla herkes yapıyor.
Laf ben sana bir şey demedim ki kardeşim. Benim sana böyle fiziksel bir şunu yaparım bunu yaparım demedim. Sen kötü duruma düşersin dedim.
Aynen.
Ben sana bir şey mi dedim?
Aynen.
Nerede oturuyorsun agam sen?
Ben Sivas'ta oturuyorum.
Sivas'ta oturuyorsun.
Aynen.
Neresinde oturuyorsun Sivas'ın?
Sana kaç kere tekrarlayayım?
Nerede oturuyorsun? Kangal'da mı oturuyorsun?
Aynen.
Kangal'ın neresi kardeşim? Hangi mahalle, hangi sokak?
Nüfusuna mı alacaksın? Ne yapacaksın? Söyledim işte.
Yani nüfusumu alacağımdan değil, merak ettim. Sen şimdi benim memleketimde bir arkadaşsın. Benim memleketimde bir arkadaş böyle arkadaşlarımla kötü konuşuyor. Benim kardeşlerime kötü konuşuyor. Ben de derim ki bu insan neredendir?
Evet. Sivaslıyım diyorum. Hala böyle konuşuyorsun sen. Yabancı olsam nasıl konuşacaksın sen?
Ben sana yabancı demedim ki. Ben sana yabancı imasında bulunmuşum gibi konuşma kardeş. Seni var ya kardeş. O indiğin mahallelerde kımçıtırlar ha. Ben sana diyeyim ha.
Allah Allah. Oo yaparsın.
Ben sana diyeyim ha. Kımçıtırlar seni orada ha.
Aslan aslan.
Böyle tepeden konuşun da.
Vay be. Abugat racon. Korkuttun onu ya. Beyler. Bir de PK başlatmadan racon kesiyor.
Çok iyi ya.
Şarjım azaldı artık.
Evet, son verme vakti.
Korkuyu saldın Abugat. <laughs> PK'sız win almışsın. Şarja tak. Hayır. Kapamayın, kapayacağız. Abu beni kobana alsana. Almayacak. Kamerayı silin. Bir sileyim bakayım. Acımadı. Abi elinle anaf yapsana. Kemikler kartondan. Abu'nun gerçek adı ne? <laughs> Abu'nun gerçek adı...
Arkadaşlarım, hayırlı geceler, hayırlı vakitler dilerim size. Hayırlı.